Hocam şimdi daha önce Oya Aydoğan'ı kaybettiğimizde de biz aort yırtılmasını konuşmuştuk. Ee, siz ve sizin gibi değerli e, hocalarımızla. Aort yırtılmasına ne sebep e, olur? Aort genişlemesinden bahsediliyor. Bunların e, öncesinden belirlenebilmesi mümkün mü? İnsanlar, özellikle yüksek tansiyon problemi yaşayan insanların nelere dikkat etmesi gerekir? Kısa bir değerlendirme rica edeceğim. Buyurun.
Tabii. Eğer doğumsal aort genişliği yoksa, mesela Marfan hastalığı diye bir sendromumuz vardır. Onlar doğuştan aort genişliğidir. Onların dışında tutarsak sonradan kazanılmış aort genişlikleri genellikle ve neredeyse tamamen tansiyon hastalığında, hastalarında olur. Bu hastalar kronik tansiyon hastalarıdır. Uzun süre tansiyon hastasıdır. Devamlı ilaçlar kullanırlar. İşte hem e, yaşam şekilleri, obeziteleri, spora olan ilgileri gibi herkesin bildiği e, risk faktörlerini yaşayan insanlardır. Ama bu tansiyonlar genelde düzenli değildir. Ya ilacını yeterli alamaz, ya ilacını unutur, ya da ani bir tansiyonu yükseltici e, bir diyet yapar, yemek yer, tuzlu bir yemek yer veya bir stresli bir haber alır. Bunlarda ciddi bir spike dediğimiz tansiyon yükselmesi olur ki işte bu durumda aort zaten hafiften genişlemeye başlamıştır. Zaten tansiyon demek aortun içindeki kanın basıncı demektir. O basınç gittikçe o damar duvarını inceltmeye başlar ve genişletir. Yaklaşık biz bu hastalarda beş beş buçuk santim olduğu zaman zaten e, herhangi bir şikayet olmadan bile biz bir kalp ameliyatı ve bu aortu değiştirme işlemleri yaparız. Fakat bunun tespit edilmemiş, bu kontrollerde olmamışsa veya hızlı bir yükselme varsa e, bu şekilde hastaneye gitme durumu olabilir. Aort genişlediği zaman yırtılma daha kolay olacağı için belirli bir limitte tutarız, işte beş beş buçuk santim. Genişleyen damarın içerisinde yapraklar, bizim aort duvarımız üç basamaklıdır. üç tane katmanı vardır. Kan bunların arasında değildir. Kan boşluğundadır. Yani bir hortumun ortasından gider. Biz şimdi hortumun sanki duvarından bahsediyoruz. Üç katmanlıdır. Kan eğer tansiyonun etkisiyle o üç katmanın arasına girerse işte buna diseksiyon denir. Yani kan dışarıdan akmaz ama istenilen boşlukta da gitmez. Damarın duvarın içinden gittiği için bütün organlara kadar, işte ilk kalbin koroner damarı olduğu gibi aorta bağlı tüm damarlar, özellikle şah damarı, bu damarları da yırtarak devam eder. Böyle olduğu zaman ilk bozulan organın şikayetleri ortaya çıkar.
Evet.
Kimi zaman bu aort diseksiyonu olur ama hastanın yalnızca böbrekleri bozulur, bacaklarında ağrılar olur. İşte hocaların tip bir dediği şey de aortun tam kalpten çıktığı, tam kökten itibaren bozulduğu anlamındadır.
Hı hı. Hı hı.
Tansiyon hastaları belli bir yaşın üzerindeyse, sorunuza cevaben söyleyeyim, bu hastalar Tabii ki bir kardiyoloji, kalp damar cerrahisi kontrolüne giderler ama eğer aort genişlemeye başlamışsa o yaş ve o cinse göre o zaman belirli sürelerde altı ayda bir bir bilgisayarlı tomografi veya iyi ellerde eko yaparız ki aortun genişlemesine bakarız.
Hı hı. Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz. Size de kolaylıklar diliyoruz.